Merhaba, ben Arthur. iki bin bir yılına geri dönelim. O dönem dijital fotoğrafçılık henüz emekleme çağındaydı ve Sony dünyaya S seksen beş adında bir makine tanıttı. O yıllar için tam anlamıyla bir mühendislik harikasıydı diyebiliriz. Sony S seksen beş, dört nokta bir megapiksellik iki bölü üç inç C C D bir sensör kullanıyor. Bu makine, dünyada tiff formatında sıkıştırmasız fotoğraf kaydı yapabilen ilk kompakt dijital kameralardan biri. Yani JPEG'e mecbur kalmadan daha fazla veriye erişme imkanı veriyor. O dönem bu, yalnızca profesyonel D S L R'larda kullanılan bir özellikti. Objektif tarafında ise Sony efsanesini yaratmış Carl Zeiss Vario-Sonnar yedi yirmi bir milimetre f iki sıfır lens gerçekten her fotoğrafa bir ruh veriyor diyebilirim. üç x optik zoom, beş noktalı A F sistemi ve manuel pozlama kontrolleriyle kompakt sınıfta profesyonel hissi dünyada ilk defa yaşatan kameralardan biri olarak iki bin bir yılında tarihe adını yazdırmış. Gerçek bir fotoğrafçının eliyle ayar yapmasına izin veren bir kompakt. Kısacası bu makine otomatik değil, bilinçli çekim dönemini başlattı. Bugün bu kamerayı elimde tuttuğumda yalnızca eski bir makineye değil, dijital fotoğrafçılığın temellerinden birine dokunuyor gibi hissediyorum. yirmi dört yıl sonra bile bu kondisyonda çalışan bir S seksen beş bulmak gerçekten o yıllara geri dönmek gibiydi. Bazı makineler sadece fotoğraf çekmez, bir dönemi temsil eder. Sony Cyber-shot S seksen beş de o makinelerden biri. Siz de dönemin retro ikonik makinalarını incelemek veya satın almak isterseniz retro camera land nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.